Kuzey al bakalım emzik şekerin tadına bak nasıl. Bak hadi Kuzey bak. Kuzey açma açma. İlk önce bir tadına bak nasıl.
Ne kötü.
Ay kötü mü Kuzey? Çok mu kötü? Sevmedin mi? İğrenç mi annem? Güzel mi kötü mü? Çocuklar alın bakalım emzik şekeri. Hadi yiyin, tadı nasıl? Aa, Elif sevmedi. Kuzey nasıl? Cici mi? Kuzey sevdi. Aa, Elif sevmedi. Mavi çok mu kötü Elif? Tamam hadi çıkaralım. Bekle. Kuzey'in minyon balonu. Al bakalım Kuzey. <laughs> Kuzey. Kuzey uçmasın. Dikkat et, tamam mı? Ne yapıyorsun? Telefonu kıracağım. Ver Kuzey. Ver telefonu. Babana telefonu versene Kuzey. Kuzey kıracaksın. <gasps> Kırdın Kuzey babanın telefonunu. Aa, ne yaptın sen Kuzey? Ben şimdi babana ne diyeceğim? Ya Kuzey sen ne yapıyorsun? İnanmıyorum ya. Sen şurubu aldın hep döktün mü? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Getir şunu. Getir şunu, çok yaramazsın Kuzey ya. Yeter ya. Ver şunu. Ya versene.
Kuzey uçan balonun gidiyor. Yakala yakala yakala. Getir hadi. Getir ayıcıklı uçan balonunu. Kuzey kocaman ya. Bırak bakalım uçacak mı Kuzey? Bırak. Bırak nasıl uçacak? Bırak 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 gidiyor. Kuzey sen gidiyorsun, o da gidiyor. <laughs> Bırak da gitsin hadi. Dönüyor evet. Hadi Kuzey parasını ödeyelim, getir. Kuzey bu kadar para olmaz. Başka paran yok mu?
Oh no.
Yetmez ama o.
Daha çıkmıyor mu?
Ama paran yetmedi Kuzey. Alamayacağız Kuzey, paran yetmedi. Kuzey, Kuzey şemsiye çikolatanı ne yaptın sen? Ne yaptın şemsiye çikolatanı? Kayıp ettin, ne yaptın? Ay yok. Tamam anneciğim dur bulalım. Aa buradaymış Kuzey, gel gel gel. Bak buradaymış çikolata. Şemsiye çikolatasını bulduk Kuzey'in. Açalım da ye, tamam. Getir bana ver. Kuzey ben bunu saklıyorum. Hadi bul bakalım Kuzey. Ama bakma bana, tamam mı? Hadi çabuk saklıyorum. Bakalım Kuzey bulabilecek mi? Kuzey metre sakızı sakladım. Çabuk bul. Çabuk bulursan senin olacak. Hadi bakalım. Bakalım Kuzey metre sakızı bulabilecek mi? Kalk Kuzey kalk, metre sakızı bul. Kuzey ne yapıyorsun? Hadi Kuzey kalk. Kalk metre sakızı bul. Çabuk çabuk. Nereye sakladım acaba? Kuzey bulabilecek mi? Kuzey galiba bulacak. Ay Kuzey bulacak mısın yoksa? Ya sen bana baktın mı? Seni şaşkın seni seni seni. Hadi bakalım Kuzey bulabilecek mi? Kuzey ya gördün mü sen? Buldun ya. Aferin sana, metre sakız senin oldu Kuzey. Kuzey düştü. <laughs>
Kuzey sürpriz yumurta mı açıyorsun? Aç bakalım ne çıktı içinden. Hadi açalım açalım açalım. Ay çok merak ettim ben. Çöpünü de bana ver, tamam mı? Aç bakalım Kuzey sürpriz yumurta açıyor oyun parkında. Ver bana bunu. Bakalım ne çıktı. Aa Kuzey bir tane topi top çıktı. Başka? Bu ne?
Çiçek.
Aa çok güzel Kuzey, içinden bir de şeker çıktı.
Anne aç aç.
Tamam açalım gel. Şunları kaldıralım ondan sonra açalım, tamam mı? Elif ne oldu? <laughs> Ya Elif dilin mavi olmuş ya. Kuzey gibi olmuşsun sen de. Niye yedin anne? Masmavi olmuş biliyor musun? Masmavi olmuş dilin Elif. Dilin masmavi olmuş. Mavi şekeri yedin. Ay Kuzey yeme bir daha. Mavi olmuş hep. Yiyor musun daha? Masmavi olmuş anneciğim. Ay bakayım diline. <laughs> Mavi mavi. Kuzey sen ne yapıyorsun yine? Şekeri ne yaptın? Aa, getir bana şekerini. Ne yaptın şekerini? Kuzey niye yemedin de kuma batırdın? Sen niye böyle yapıyorsun? Dün de dondurmanı batırdın anneciğim. At onu çöpe gel. Çöpe at hadi gitti. Çok kötü olmuş. Ay pis olmuş hep.
Anne ya çok.
Evet orası çöp. Hadi git at koş. Koş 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 çöpe at hadi. Hadi bakıyorum ben sana. Çabuk koşarak git hadi. Koşarak git çöpe at çabuk. Bakalım kim üfleyecek mumu? Aa Elif üfledi. Kuzey Elif üfledi. Kuzey o üflenmez anneciğim, ne yapıyorsun? <laughs> Oh, yapmayın. Aa şaşkınlar. Mumu kim üfledi? Kuzey çok yaklaşmayın, çok yaklaşmayın. Sıcak o şu anda. Aa Elif üfledi diye ağlıyor. Tamam anneciğim ben bir daha yakarım. Sen ağlama. Hadi bakalım üfle Kuzey. Aa Elif niye üfledin anneciğim? Aa anneciğim ya.
Tamam ya.
Elif yapma ablası bir kere de. Tamam bu sefer sen üfle gel. Gel yakıyorum. Gel yakıyorum dur. Elif dur. Dur anneciğim üfleyecek bekle. Bekle ablası üflesin. Aferin Kuzey üfledi yaşasın. Elif çabuk bunları giy. Sen niye çıkardın bunları? Ha? Çabuk giy, kimse çıkarmamış. Bak Kuzey de çıkarmamış. <gasps> Elif nasıl kayıyorsun? Giy bunları al. Al ayakkabılarını giy çabuk. Bak Kuzey çıkarmamış anneciğim, giy şunları. Elif giyer misin bunları? Hayır Kuzey sen de çıkarmıyorsun. Hayır Elif de giyecek şimdi. Al bakalım Elif. Çık yukarıya giy. Hadi giy giy giy. Al şunu Elif. Kuzey hadi Elif'e de ver şekerlerinden. Hadi anneciğim. Anneciğim bir sürü.
Muluy.
Ama Kuzey 4 tane aldık. Sen birini Elif'e vereceğim dedin. Hadi ver. Ama anneciğim versene. Bak üzüldü Elif gene. Şuna bak. Hadi birini versen markette demedin mi bir tanesi ablamın diye. Bak bu kolalı ablanın da.
Ama o zaman limonluyu ver.
Salla ben salla.
O zaman çilekliyi ver Kuzey.
Salla ben salla.
Elif vermiyor.
Salla ben.
Kuzey boksör oldu. Hadi bakalım Kuzey, maskeni de vereyim mi? Bak pijama maskeliler orada, gördün mü? Bak sen de maskeni tak. Ondan sonra yumruk at, tamam mı? Kuzey, Kuzey maskeli var trambolinde. Gördün mü? Kuzey bu tarafta, bu tarafta maskeli. <laughs> Kuzey maskeliyi gördün mü? Aa, maskeli var trambolinde. Zıp zıp zıplıyor. Maskeli gidiyor. Gidiyor musun maskeli? Zıpla hadi zıpla. Zıp zıp zıpla. Aa, bu Elif'miş. <laughs> Maskeli Elif'miş Kuzey ya. Kuzey hadi kay bakalım. Ben de senin yanından gidiyorum. Kocaman bir gemili park. Koş Kuzey. Koş hadi, Elif kayıyor bile, biliyor musun? Hadi gel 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 gel. Şimdi de kay. Bakayım. Aa, Elif buradaymış. Şimdi de Kuzey geliyor. Kuzey gel. Elif kaydı, hadi bir de sen kay. Hadi. <laughs> Kuzey saklandı. Kuzey ayakkabını yine mi kaybettin? Elif seninki nerede? Seninki de yok anneciğim. İkinizin de ayakkabısı yok. Nerede? Bakın bakalım. Hadi yavaş Kuzey yavaş. Aa, ayakkabınız yok çocuklar ya. Hayır Kuzey hiçbirinde yok. Gel bakalım. Gel şuralara da bakalım. Aa, bulamadınız mı? Gelin bakalım şuraya bakalım. Burada yok Kuzey. Burada da yok.
Şuraya bakacağım ben.
Bak bakalım. Aa, buradaymış ayakkabılarınız.
Ay.
Kuzey gel, bulduk gel. Kuzey'in ayakkabısını da ver. Kuzey al, bu da senin ayakkabın. Hadi giy bakalım. Kay bakalım Elif. 1, 2, 3. Yuhuu! Elif yavaş. Anneciğim bu çok hızlıymış. Hadi bir daha çık Elif. Ay çok eğlenceli Elif. Elif bu çok hızlı ya. Korkmuyor musun sen? Hadi bir kez daha kay. Hadi çık bakalım, çık anneciğim, çık çık çık. Oo, en üste çıktın Elif. Yanardağın en üstüne çıktın. Hadi kay. 1, 2, 3. Ben çekileyim de bana doğru gelme. Aa! <laughs> Çocuklar neredesiniz ya? Kuzey, Elif. Kuzey, Kuzey oraya mı girdiniz siz? Ya siz ne yapıyorsunuz? Ben sizi arıyorum ya. Niye saklandınız? Hadi gelin buraya. Yanıma gelin çabuk. Çocuklar neredesiniz ya? Kuzey, Elif. Kuzey, Kuzey oraya mı girdiniz siz? Ya siz ne yapıyorsunuz? Ben sizi arıyorum ya. Niye saklandınız? Hadi gelin buraya. Yanıma gelin çabuk. Hadi Kuzey kay bakalım dev kaydıraktan. 1, 2, 3. Kuzey dev kaydıraktan kayıyor. Kuzey niye ters kayıyorsun? Düzgün kaysana anneciğim. Yavaş yavaş yavaş. Oo, Kuzey dev kaydıraktan kaydı.
Kalk bakalım. Hadi yürü bakalım. Aferin sana.
Kuzey, Elif. Bakın. Kuzey sana Doktor Teti, Elif sana da Barbie. Uzun saçlı Barbie. Kuzey sendeki ne? Ne anneciğim o? Evet, Elif'teki de çok güzel upuzun saçlı Barbie. Size sürpriz yaptım. Hadi koşun eve şimdi. Koşun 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 eve koşun. Ne oldu Kuzey? Düştün değil mi? Şuna bak, her yerin ıslandı şuna. Yürü. Yürü eve çabuk gel. Evet, ellerin de kötü olmuş. Yürü arabaya gidelim, koş. Koşma, yine düşeceksin. Koşma Kuzey, düşeceksin yine. Çok kötü düştün az önce. Bekle. Bekle dedim. Bak sudan geçiyor ya, beklesene. <gasps>